El dokuması, halı ve kilimcilik. Kula, Gördes ve bazı Yunt Dağı köyleri 17. ve 18. yüzyıldan beri ülkenin önemli halıcılık merkezlerindendir ve bunlar taban halılarından ziyade seccadeleriyle ünlüdür. Manisa'nın ilçelerinden olan Gördes, 17. ve 18. yüzyılda Avrupa ve Amerika'da bütün seccadelere Gördes denilecek kadar ünlü bir halıcılık merkeziydi. Ayrıca Türkler tarafından bulunan dokuma tekniklerinden biri olan çift düğüm de literatüre Gördes düğümü adıyla geçmiştir. Gördes seccadeleri 19. yüzyılda kurulmaya başlanan Bandırma, Bursa, İstanbul ve Kayseri gibi halıcılık merkezlerinde de örnek olarak kullanılmıştır. Gördes seccadeleri günümüzde düğümleri biraz daha irileştirilmiş olarak geleneksel tarzını korumaya çalışmaktadır. İlk kez 17. yüzyılda görülen kula seccadeleri de çift düğüm tekniğiyle dokunmakta ve desenlerine göre kömürcü, kula, manzaralı kula gibi adlarla anılmaktadır. Manisa'nın kuzeyinde bulunan Yunt Dağı Yaylası'nda 16. ve 17. yüzyıllarda yerleşik düzene geçen Türkmen aşiretleri tarafından kurulan 60 kadar köy bulunmaktadır. Bu köylerin bazılarında kilim dokumacılığı el sanatlarından biri olarak hala sürdürülmekte, bu halılar saf yün, doğal boya ve geleneksel desenler kullanılarak üretilmektedir.